Zihninin karanlık köşelerine inmeye hazır ol. Bu sıradan bir hikaye değil. Bu Bugünkü oyunumuzda Misside diye bir oyunumuz var. Bu oyunu hiç oynamadım. Ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Sadece bir tık sanki korkuymuş gibisinden bahsetti Arda kardeşim. Abi dedi, bunu dedi mutlaka oyna dedi. Ben de bir giriş yapalım bakalım buna. Hatta nasıl ilerleyeceğini hiç bilmiyorum. Yavaştan ufaktan bir girelim. Yeni oyun diyelim, hadi bakalım. Gün 1. Yani bu oyunun böyle olduğunu bile bilmiyorum. Hiç açıp da bakmadım da açıkçası. Yani böyle çizgi film tarzı, anime tarzı olduğunu da bilmiyordum. Dur bakalım. Öğretici kontrolleri öğrenmek ister misin? Evet. Bu oyuna da ilk defa girdiğim için bana bir şeyler göster bakalım. Etrafa bak diyor. Evet, güzel. Sanırım biz bir gencin hayatını oynayacağız. Anladığım kadarıyla çıkardığım izlenimler bu. Telefon var burada. Kontrol et diyor. Bir yeni mesaj. Arkadaşım MK. Bu sürüme bak, seveceksin diyor. İndir bakalım. Oyunu aç. Selam, ben Mita. Senin adın nedir? Middgas canım. Tanıştığıma memnun oldum miDgas. Middgas. Aceleyle çıktığım için etrafı biraz dağıtmışım da. Temizlememde yardımcı olur muydu acabasına? Olalım bakalım. Tarz basit bir şey. Güzel. Pekala. Şu kazanı da koyalım. İyi. Vay. Hoş. Çok teşekkürler. Gün 2. Oyun aç. Abi biz oyuna mı giriyoruz abi? İlginç. Middgas karnım gurulduyor diyor. Çok açım. Tavuk çorbası için malzeme alır mısın? Alalım da. Şimdi sizin yaptığınız Japonların tavuk çorbasıyla bizimkisi aynı mı? Ha?
İyi güzel, uğraştırmıyor çok. Birlikte pişirsek ya. Sebzeleri doğru diyor. Ha, aşağı çekeceksin. Tamam. İnşallah bu oyun bu şekilde gitmeyecektir ya. Yani 5 mi? Durup dururken. Taşınılabilir bir televizyon almayı planlıyordum miDgas. Abi 3. günden nasıl 5? 2. günden nasıl 5 atladı? Bir tık ürkmeye başladım. Neyse tamam. Antenli küçük bir tane. Yürüyüşler için birebir değil mi? Bu arada oyun oynayarak para kazanabilirsin. Valla ben 2 senedir yapıyorum onu ama bir şey kazandığımız yok. Benim için o televizyonu alırsın değil mi miDgas? Para kazanmak için oyun oynadık. Ha, 20 paramız var. Gücümüz var. Bu şekilde bir oyun oynayacağız. Abi şunu oynayalım. Bu da çok zormuş be. Bir şey diyeceğim ya. Bu oyunda şey yok değil mi ya? Ne diyorlardı ona? Ekrana aniden çıkan şey vardı, aklıma gelmedi. Neyse tamam. Altılık bir şey oynayalım. Ha. Tamam. Yaşasın, artık televizyon alacak kadar para var. Hadi bakalım. Yemek, oda, televizyon. Bu işte tamam. Teşekkürler. Beşer beşer atlıyor ama. Hayırlısı olsun. Hey ya tarrağımı kaybettim de. Bulmamda yardımcı olursun mu? Komodini kontrol et önce. Sanırsam orada bırak. Ya aga bütün işi biz yapıyoruz. Nasıl ben anlamadım. Ama sonuçta bir oyun. Dur bakalım. Sadece ocağa bakma diyor. Orayı diyor kontrol ettim diyor. Hı? Kardeşim ocağın içinden elektrikli testere çıktı. Bir daha bakayım mı? Bak bir orospuluklar sezmeye başladım burada artık. Gün 20. Evet, sana biraz fazlasına yardımcı oluyorum. Televizyonu nasıl bozdun be canım? 33 mü?
Abi bu psikoloji oyunu mu? Bu bana mı? Sana. Çok teşekkürler. 37. Selam miDgas. Düşünüyordum da keşke yüz yüze tanışsak. Yapamayacak olmamız çok üzücü. Her gün bana çok yardımcı olursun. Ben de senin için bir şey yapabilmek isterdim diyor. Aa, fikrim var. Neymiş o? Nasıl ya? Telefonu bırak. Abi o arkadaki tatlı gözüken gerilim müziği çok sıkıntı. Ben şu anda bu kızın dünyasına mı gittim yoksa? Selamun aleyküm. Aga bu ne? Eski oyun sürümü. Sürüm 1.5. Değiştirmek için programı çalıştır diyor. Gerekli objeleri bul var. Tarayıcıya koy. Tarayıcıya. Aha. Bunları tarayıcıya koy. Tarayıcıya. Kaşık, kalem, toka. Aa bu demin bulduğumuz tarrak değil mi? Onlar o zaman burada. Kaşık, kalem, toka. Kalemlerden mi? Kaşık. Aa bunun içinde testere buluyduk değil mi? Evet. Kaşık burada. Kalem, toka. Kalem, toka. Kalem, toka. Kalem, toka. Toka. Kalem de içeride odada bir yerde galiba. Dur bakalım. Kalem. Kalem, toka. Kalem nerede ya?
Şurada olabilir mi? Kalem nerede amına koyayım ya? Gözümüze girecek ey. Çalıştırdım ha, hazır diyor. Vay amına koyayım, 3 tane elementle 1.9 sürümü yükselttik oyunu. Portal aktif diyor lan. Abi ya korku oyunu oynamak istemiyorum ya. Allah Allah. Lan amına koyayım. Lan nereye çıktı bu oyun? Kimsin? Who are you? Kimsin? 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 Kim? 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 Abi pencerede el mi gördüm? Pili nereye koyacağız amına koyayım ya? 4 tane pil istiyor. Ne oluyor amına koyayım ya?
Kapıdan çıkıyoruz mu? Kapı gitti. Ne var dolapta? Pil var. Bismillah. Çık abi. Bir daha git abi. Tak ona pilini de. Öbür pili kime takacağız? Dayıya takacağız. Tak. Bir daha çalıştır abi. Allah aşkına beni buradan bir çıkarın ya. Acayip gerildim anasını. Daha boka sardı her şey. Mi? Yok iyi. Veri transfer edildi. Ananı sikeyim. Ödüm koptu ya. Seni yanıma getirebilmek için bu özel cihazı yaptım. Ama oyunun daha başka bir sürümüne başladın. Neyse uzun hikaye. Bence de. Seni gördüğüme sevindim. Sen Mita mısın? Evet. Ben de Midgas'ım. Anlat bakalım. Meraklandım. E sanırım sana yardımcı olabilirim ama ben de ne olacağım? Ben ne olacağım diye. Wow. Tamam, sadece merak etmiştim. Tamam, güzel. Ama o böyle gidiyorsun çok ütopik acayip ya bir oyun.
Kamera mamera diyorlar. Mutfağa gelelim bakayım ne var mutfakta. Yüzük. Abi sen yap Mita yemeği, ben seni izleyeyim. Oğlum. <laughs> İlla bize de iş yaptıracaksın. Garip ya. Garip bir oyun. Yani rica ederim. Makas ne alakalı lan? Yani bu oyunun bu evin içinde sürekli, yani burada yaşamamız da çok garip. Bunlar ne? Eşli. Öbürü ne? Oğlum benden kim bilir buraya kaç tane geldi. Bunlar onun şeyim yoksa. Lanet makas nerede? Ha şunu bahsediyordum. Düşünsenize böyle bir oyunun içine giriyorsunuz abi ve evden dışarı çıkamıyorsunuz. Emrivaki konuşmalar yapılmaya başladı. Yok. Kartuşları bir sorayım. Yani makası sos için mi gerçekten istedim benden? Bir garip. Aslında soruyu baştan sormuşum ha.
Bu biraz bana hasta gibi abi. Bir tık bağımlı. Sıkıntı yani bu iş. Aslında ben buradan eve gitmek istemiyorum ama bunu bir sormak istiyorum ya. Burası çok güzel ve daha rahat da. Ayrıca ben varım diye. Bir anda buraya geldim ve hazırlanmak için hiç vaktim olmadı. Acaba bu beni buraya mı hapsedecek abi? Burada işler böyle değil. Ne takılması lan? Ha. Oyunun içindeyiz ya. Neyse afiyet olsun. Çok da konuşmaya gerek yok. Ivır zıvır. Hakikat lan. O niye sonsuz bizimkisi bitti? Bu arada ben şey istememiştim. Sos istememiştim ama. Bebeğim. Ne oluyor? Hatlar gidiyor. Ananı sikim. Usta. Usta ne yaptın bana usta?
Ben oldu bana usta.
Bir şey yok lan.
Sorun ne? Oğlum makarna içinde ne koydun lan? İşler garipleşmeye başlıyor şu anda. Benim kaset de bitti şimdi.
Bunlar ne? Tamam. Zaten biz muhtemelen hapı yuttuk kardeşim. Havuçlar mesela diyor. Bir tane doğradın. Ama üç tane doğramışsın gibi kullandık. Hiç dikkat etmedim. Bak her şey çok ani. Biraz fazla korktum. Evet, biraz endişelenmeye başladım. Bitir abi, ikinci bölümü çekeriz. Kapat abi. Ödüm koptu ya. Garip psikoloji oyunu mu ne bu amına koyayım, anlamadım ben bunu. Güzel bir şey benziyor de bir tık ürkütücü sanki.